Merhaba oyuncular, ben de bugün sizinle Minecraft ve <coughs> Survival Games'in 4. bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün sizinle Survival Games oynayacağız. Hemen başlayalım. Yani tek başımayım. Dün 3. bölümde bildiğiniz üzere komik adamın <clears throat> komik adam vardı yanımızda bildiğiniz üzere. Yani bugün bir şey var. Yani bugün bir konum var beyler. Yani benim adım Sarı. Sarı. Aynen. Yani adımı İsmet RG. <clears throat> Bildiğiniz üzere skinini ve adını İsmet RG koyanları bazılarını İsmet RG ya da böyle bak grup olarak diyor. Hayır olmam ben. Yani hani Ahmet Aga filan. Yani böyle Ahmet Aga'nın skinini kullananlar ve Ahmet Aga diye adını yazanlara ve bazen Ahmet Aga filan sanıyorlar bildiğiniz üzere. Yani bugün ondan bahsedeceğim beyler. Ben de adım İsmet RG <clears throat> dur. Ben de adım İsmet RG ve skinimi İsmet RG'ninkini yaptım. Ama beni İsmet RG filan sananlarla muhatap olmayacağım. Hani hiç konuşmayacağım. Çünkü ben İsmet RG değilim. İsmet RG yani bir kişi, İsmet RG bir kişi ise bir kişi İsmet RG'dir. Hani 300 hep bir sürü İsmet RG yoktur. Sadece bir tane İsmet RG vardır. O da İsmet RG bu. Ben değilim. Yani ben zaten İsmet RG değilim. O yüzden kafam karıştı şu an. Gerçekten kafam karıştı lan. Oda bulamıyorum. Bak özeli işte burada Batu 05 diye adını koymuş. Bak girmiş adam. Adam girmiş bana şimdi hareket yapıyor. Batu 05 diye adını koymuş. Şimdi bu Batu olabilir mi beyler? Az önce bir video izledim. Ahmet Aga adını koymuş. Bunu adamı Ahmet Aga sanıyorlar. Bak ben bunu Batu sanar mıyım ya? Ya yürü git ya. Holiday Resort map'ine girelim hemen. Bak yanıma gelecek diyor, diyecek ki Team olalım mı? Team gerçekte giremez ki. Batu 05 adını koymuş çünkü.
Ben de İsmet RG olsam İsmet RG diye ad koyarım. Ama İsmet RG diyelim işte. Ya. Ben öyle kandırmıyorum beyler. Sadece İsmet RG skinini ve İsmet RG adını kullanırım. Ama zaten benim adım İsmet RG Go galiba. Bakayım. İsmet RG Go aynen. Zaten İsmet RG koysam İsmet RG full sanarlar da. Giremezsin ki. İşte oğlum zaten sen ya o kendisi o seni inandırıyorsa kendisine yani siz inanmayın en hiç. Ben inanmıyorum zaten. Ben kullansam bile skinini ve adını kullanırım ama kendimi kimseyi İsmet RG'yim, İsmet RG'yim diye inandırma. Durdurup geliyorum. Oyun başlarken hemen başlattım hele. Hop diamond. Alırım bir daha. Alırım bir daha, bırakmam bir daha. O ne lan? Alırım bir daha, bırakmam bir daha. Hemen bay bay. Ana odun gelmiş lan, ben koyayım onu. Dur dur dur, benim bir yer mi biliyor? Heh bura aynen. Buradan. Git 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 git. Yani Survivor Games'i çok uzun tutacağım beyler, bildiğiniz üzere demiştim. Hatırlarsanız. Ben bu arada Skyblock 9 beğeni, 9 beğeni gelmiş. 5 like sonra bir video demiştim ve bildiğiniz üzere 9 beğeni gelmiş. Görenler varsa bilmiyorum. Bakın. Ben şöyle kılıcı alayım. Hemen şunu koyayım şöyle. Diamond'ı buraya koyayım. Buraya da çubuğu koyayım. Bu tamam. Dur bakayım adam geliyor mu? Aa, oo, burası benim, tamam. Tamam, burasını bana bıraktığınız için teşekkür ederim. Buradan herkese selamlarımı yollarım. Telefona mesaj geldi. Dur bakayım. Bakayım, ha benim videom gelmiş. Benim videomu da izlemek istiyorsanız komik adamla mı gördüyseniz şimdi geldi YouTube'ya. YouTube'a tam komik adam gelince ben bu videoyu, komik adam 5. dakikada geldi beyler. Yani videosu. Komik adamla oynadığımız video şimdi geldi az önce.
Buraya altını koy. Buraya yemeği koy. Buraya da çubuk. Dur. Dur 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 dur. Şu MCSG'nin şu bakın banını şeyini sevmiyorum beyler. Konuşamadım lan beyler. Hemen iron baltamızı alalım. Bu bölüm de uzun sürer. 15 dakika sürerse beyler bu bölüm. Biraz zorlanırım atmada diye düşünüyorum. Çok beklersiniz yani akşama kadar. Hemen şöyle. Dur bakayım. Botun hangisi? Full demir set olduk diye düşünüyorum böyle. Yani tam sadece pantolonu kalmış. Pantolonu da bulursak olacağız. Demir set, demir set olacağız da. Adam da olsa şurada. Adam kesmek istiyor diyorum ya. Dur ya, ben yanlış yerlere gidiyorum. Şu tarafa gideceğim. Tepeye çıkayım mı ya? Yok be, çıkma. Çıkmayayım daha iyi. Ben beyler. Dur, burada bir tane çift. Ha, ben almıştım aynen bunu. Geçelim. Şöyle hemen geçelim beyler. Öbür tarafa mı geçeyim, yukarı mı çıkayım ki ya? Ya öbür tarafa geç işte. Öbür tarafta güzel evler, evlerin içinde güzel eşyalar oluyor. Ama bilmiyorum. İnşallah yeniden olur. Şöyle parkur ustasını yapalım. Parkur ustası Arda. Noob'um gerçekte, parkurda çok yapamıyorum da yine de bir şeyler beceriyorum yine. Bana göre. Şurada bir tane chest var. Ben burayı çok iyi biliyorum. Tamam, tam demir set olduk sayalım. Bir zincir pantolonumuz var. Hadi demir set. Ol. Iron balta daha güzel. Aynen. Iron. Aynen aynen. Iron balta daha çok vuruyor. Ya diamond, bir tane daha diamond olsa çok iyi olur. Şurada mıydı chest, bu tarafta? Ya oğlum, demir balta çok mu çıkıyor bu aralar? Ne yapıyor lan? MCSG'de demir baltayı çok mu çıkarmaya başlamışlar? Ne yapmışlar? Burada chest yoktu galiba. Aynen, chest yok bak. Ne geldim lan o zaman ben buraya? Yani şuraya bir bakayım. Burada olabilir. Şöyle şöyle şöyle. Yok. Burada da yokmuş. Tamam, bu evde de bayağı varmış ama yine de chest. Şöyle karnımı doyurayım. Yani bir de MCSG'nin şu yemek şeyini sevmiyorum beyler. Yani yiyorsun, bir iki saniye sonra doluyor. Yemen yani yemen 2 saniye sonra geliyor. Şöyle kapıları açık bırakayım da geldiğimi falan anlasın ha. Yes be. Tam demir set olduk.
Şöyle. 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 Tamam. İki boşluk varsa hemen yukarı çıkalım. Aa, adam var. Dur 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 dur. Adama fake atacağım. Dur, adam nerede? Adam orada. Dur dur dur. Burada ağaçlar var mı? Adam AFK mı? Hiç hareket etmiyor da. Ezan okunuyor beyler. Sesi duyuyorsanız da özür dilerim. Öldürdüm beyler. Dur bakalım neler çıktı adamdan. Hani havuç koyayım. Şuraya ekmeği alayım. Havucu koy ya. Havuç çok doldurmuyor be ya. Gerçekten hiç sevmiyorum havucu. Ya yemeklerin hepsini severim. Gerçekte seviyorum tabii havucu ben. Gerçekte severim havucu. Da işte çok doldurmuyor ya. Minecraft'ta. Ya bu güzel bir şey yok burada. Bu evi almıştır ya. Ana bak. Ya şu haşlanmış patatesler kaç oluyor ya? 3 mü dolduruyordu aynen. Oo, 8 tane oldu lan. 2 tane adamdan düşmüş. Ya ben adam kesmek istiyorum. Bir kişi aldım. Bildiğiniz üzere ben ikinci bölümde kazandık. Üçüncü bölümde kaybettik. Yani komik adam öldükten sonra ben de öldüm. Cinema. Cinema ya, ben buraya bir kere gir, hiç şey yok. Işık falan yok beyler. Size de girersem hiç göremezsiniz. Ana basketbol potası var. Çok güzel la. Oğlum ben adam hiç bulamıyorum lan. Ben ortaya mı gideceğim, ne yapacağım? Bu bölüm de çok uzun olacak galiba lan. Böyle sürürse bırakırım yani. Atmam yani Face'e. Ama Face'e değil. YouTube'e. Hadi deathmatch'e giriyoruz beyler. İnşallah kazanırım. Dı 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 dı.
Ona ona. Öldüm öldüm. Oğlum öldüm dedim, çok az kat canım kalmıştı. Ya neyse beyler, Minecraft. Bak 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 yine burada, bak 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 oğlum bak. Çarımı senin ağzına ha. Ya zaten bana kandıramaz be. Ya biz mi inanacak? Bunlar inanabilir de ben inanmam ya. Yalancı olurlar oğlum kandırırsın. <clears throat> Neyse bu Minecraft Survivor Games'in 3. bölümünde sona erdik. Like atayım aman 4. bölümü da sona erdik. Like atmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.